Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Başkan Erdoğan resti çekmişti. Milli Muharip Uçak Kaan envantere girene kadar Eurofighter Typhoon gibi birçok alternatif uçak arayışına giren Türkiye, rotayı kardeş ülkeye çevirdi. Alternatif savaş uçağı arayışında olan Türkiye, F-16'lara Eurofighter Typhoon'ları değerlendirmeye almış ancak Almanya'nın engeline takılmıştı. Dünya basını Türkiye'nin Eurofighter Typhoon'dan sonra tercih edebileceği jetler üzerinden dikkat çeken makaleler kaleme aldı. Hindistan basınından Euro-Asian Times, Türkiye'nin Eurofighter Typhoon arayışına yönelik sürpriz bir alternatife yöneldiğini belirtti. Euro-Asian Times'ın dayandırdığı rapora göre Almanya'nın Eurofighter Typhoon'ları edinme girişimlerine engel olması nedeniyle Türkiye'nin Çin ve Pakistan ortak geliştirdiği JF-17 Thunder'a yönelebileceğini kaydetti. Almanya'nın Türkiye'nin Eurofighter Typhoon'u satın alma talebine karşı çıkması sert eleştirilere yol açtı. Türkiye, Kasım 2023'te ABD'nin tavrının ardından İngiltere ve İspanya'dan 40 Eurofighter jeti satmalarını talep ettiğini açıklamıştı. Bu fikir, sözde NATO müttefiki Almanya'nın hoşuna gitmemişti. Eurofighter jetlerinin Almanya, İspanya, İtalya ve Birleşik Krallık'tan oluşan bir konsorsiyum tarafından üretildiği biliniyor. Almanya'nın ikiyüzlü tutumuna tepki gösteren Savunma Bakanı Yaşar Güler, "Biz NATO üyesiyiz ama bir üyemiz daha bu uçakları almamıza karşı çıkıyor" dedi. NTV'ye verdiği röportajda Bakan Güler, "Bir müttefikin uçakları sana vermeyeceğim demesinin açıklaması olamaz" ifadelerini kullandı. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.